Deneme Tatlar'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle frambuaz soslu muhallebili güzel bir tatlı yapacağız. Tatlı için gereken malzeme listesine hemen göz atalım. 300 gram frambuaz, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı şeker ve suyumuz. Şöyle göstereyim. Şu klasik su bardağıyla 1,5 su bardağı su kullanacağım. Bu saydığım malzemeler ilk önce frambuaz sosunu hazırlamamız için gerekli olan malzemeler. Hemen sosu hazırlamaya geçelim. Önce frambuazlarımıza blenderımıza alıyoruz. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Suyumu ilave ediyorum. Ve robottan güzelce çekeceğim. Robottan çektim frambuaz sosumu şöyle süzgeçten süzeceğim. Çekirdeklerini ayıracağım. Şu şekilde çekirdeklerini ayırdık. Şöyle 1,5 yemek kaşığı nişastamı ilave edip daha sonra ocakta karıştırarak pişireceğim. Göz göz olunca altını kapatacağım. Çok harlı ateşte pişirmeyelim. Normal ateşte pişirelim. Lütfen bırakmayın. Yani şu sürekli bu şekilde karıştırarak pişirin. Nişasta olduğu için aksi takdirde topaklaşma olur ve çözülmez. Bu şekilde pişirelim. Muhallebimiz pişti. Şöyle göstereyim. Göz göz olana kadar pişirdik. Altını kapattım. Şimdi kalıbıma dökeceğim. Önce kalıbımızı şöyle hafif bir sıvı yağla yağlayalım ki çıkartırken kolay çıksın.
Yeterli. Hemen sosumu döküyorum. Ben tavşanlı kalıp kullandım. Çocuklar için bunu tercih ettim. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Şimdi sosumuzu soğumaya bırakacağız ve muhallebimizi yapmaya geçeceğiz. Muhallebimize geçelim. Şimdi 3 su bardağı sütümü tencereme alıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker, 1 yemek kaşığı pirinç unu, 1,5 yemek kaşığı un ve 1,5 yemek kaşığı nişasta ilave edeceğim. Şimdi bunları güzel şu şekilde çözeceğim. Topak topak olmasın. Daha sonra ocağıma alıp göz göz olana kadar pişireceğim. Muhallebimiz pişti. Şöyle göz göz olana kadar pişirdik. Şimdi altını kapatıyorum. Soğuyan sosumun üzerine dökeceğim. Soğuyan sosumuzun üzerine muhallebimizi ilave ediyoruz. Tatlımız tamam. Güzel üzerinde düzelttik. Buzdolabına koyuyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Tatlımız tamam. Buzdolabında dinlendirdik. En az 4 saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kabımıza ters çevireceğiz. Hafif bir süsleme yapacağım. Şöyle göz kısmına ve kuyruk kısmına.
Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Afiyet şifa olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Videonun alt kısmında zil şeklindeki kısma tıklarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.